Abi dur, Kadir abiyi çağırayım ben.
Şöyle bak.
Bülent abi gel.
Bülent abi.
Gel. Ben hep başladığımda
Arkadaşlar.
Kadir abi bıraksın.
Suna Hanım. Seni Hanife Hanım'a teslim. Hadi otobüse.
Allah yolunuzu açık etsin.
Evet. Yolda çıkartırız. Mustafa abi. Burası sana teslim.
Yolun açık olsun muhtarım.
Ben dedim abi. Ha, Rize'ye,
Sen.
Abi geç.
Neyse o yolculuk biter.
Hadi gel. Hakkını helal edin. Her zaman yaptığımız gibi bizim projemizin ana başlığı İstanbul'dan Anadolu'ya gönül köprüsü. Da doğduğum topraklar Rize ve Artvin'de bir sel felaketi yaşandı ve ilk defa bölgemize gidiyoruz. Daha önce hep Doğu Anadolu gittik. Nasip olursa az sonra çıkacağız yola. Yarın sabah çarşamba, perşembe günü oradaki zarar gören 6 ilçede, Rize merkez ve 6 ilçede dağıtımı yapacağız. En son noktamız Arhavi ve Murgul. Çok ciddi bir felaket oldu. Karadeniz tarihindeki en büyük sel felaketi bu. Devletimiz elinden geleni yapıyor orada. Muazzam bir çalışma var. Biz de tarafımızı belli etmek, devletin ve milletin yanında olma noktasında İstanbul Muhtarlar Federasyonu'nun her zaman yaptığı çok ciddi bir çalışma yaparak hepsi sıfır olma kaydıyla çocuk, kadın ve evdeki acil ihtiyaçlara dokunmak noktasında kumanyayı otobüsün altına doldurduk. Üstünü de komple diğer malzemelerle. Sağ olsun lojistiğimizi Ümraniye Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım karşıladı, otobüsümüzü verdi. Kumanya desteğinde bulundu. Şu gördüğünüz ekip hepsi yürekten bir haftadan beri çalışarak, muhtarlıkta tek tek hepsini kolileyerek, üzerine ne olduğunu yazarak, ya bak az sonra göreceksiniz zaten.
Okyanusta damla misali bir faydamız olsun istiyoruz.
Öncelikle tabii Rize ve Artvin'e geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum. Allah daha beterinden memleketimizi, insanlarımızı korusun. Bizim İçişleri Bakanlığı olarak Muhtarlar El Ele projemiz vardı. Bu projede amaç da Doğu Batı bütün muhtarlarımızı kaynaştırmak, birlik beraberliği arttırmaktı. Görüyorum ki İstanbul muhtarlarımız da Muhtarlar El Ele projesiyle aslında daha önce Afrin'e yaptılar, sonra İzmir'e yaptılar. Yani nerede bir felaket varsa muhtarlarımız gerçekten çok Malatya, Van, evet, bütün Türkiye'de nerede yarası sarılması gereken bir nokta varsa muhtarlarımız her zaman olduğu gibi yine duyarlı davrandılar ve İstanbul'da 962 muhtarımız var.
Malatya'ya, Van'a, hep.
Ben hepsinin yüreğine sağlık diyorum. Allah razı olsun diyorum.